Kapanmayan dosya. Senin kararların, senin hikayen. Bir gece eski bir otobanın kenarında terk edilmiş bir otelde ünlü avukat David ölü bulunur. Otel yıllar önce işlenen ve hala çözülmemiş bir cinayet vakasına ev sahipliği yapmıştır. O zamandan beri otel kapalı durumdadır. Kimse o zaman katili bulamamış, dosya kapanmıştır. Ancak David eski davayı araştırmaya başlayınca birileri onun da sonunu getirmeyi planlar. Eski cinayetle ilgili otelin geçmişinde hala gizli kanıtlar var. David eski cinayetin araştırılmasında büyük bir ilerleme kaydetmiş ve bu yüzden öldürülmüş olabilir. İlk şüpheli Mark. Mark ile David bir dönem kirli işlere bulaşmışlar. Kara para aklama, sahte imza ve belgeler, yolsuzluk ve rüşvet. David bu işleri bırakmış fakat Mark devam etmiş. Ancak Mark'ın öldürmek için tek bir motivasyonu yok. David'in eski sevgilisini çalmış ve bu iş artık bir intikam meselesine dönüşmüştü. David, onu kirli işlerinden dolayı Mark'ı polise vereceğini söyleyerek onu tehdit etmişti. İşlerini kurtarmak için çok şey yapabilir. Hatta birini öldürmeye kadar gitmiş olabilir. İkinci şüpheli Richard. Bundan yıllar önce burada işlenen o korkunç cinayetin ardından otelini gizemli bir şekilde kapattı ve bir daha açmadı. O günden sonra kendini tamamen gözlerden uzak tuttu. Ama neden? Eski cinayetle bir bağlantısı mı vardı? Yoksa sadece kötü anılardan mı kaçıyordu? Peki ya David'in buraya gelmesi yıllar sonra unutulmuş bir sırrı açığa mı çıkaracaktı? Belki de otel sahibi cinayette payı olduğu için açığa çıkmasından korktu ve David'i durdurmaya çalıştı. Etraftaki güvenlik kayıtlarına göre David'in geldiği gece Richard da otelin yakınlarında görülmüş. Şans mı yoksa daha büyük bir şeyin parçası mı? Bunu yakında öğreneceğiz. Üçüncü şüpheli Logan. Yıllardır otelde çalışan biri ama onu asıl ilginç yapan şey eski cinayet hakkında bazı şeyleri biliyor olması. Bildiği için de tehdit edildi, susturuldu. O geceden sonra hiçbir şey olmamış gibi davrandı ama gerçekten öyle miydi? David otelin kapanmış kapılarının ardında dolaşmaya başladığında Logan'ın huzursuzluğu arttı. Eğer David geçmişin kapılarını açarsa Logan da suçlanabilirdi. Peki onu susturmanın bir yolunu mu buldu? Korkuya kapılıp yanlış bir hamle mi yaptı? Çünkü bazen bir sırrı saklamanın tek yolu onu bilenleri ortadan kaldırmaktır. Son şüphelimiz Thomas. Yıllar önce işlediği cinayet soruşturmasının başındaki isimdi. Ancak kanıtların kaybolması ve suç mahallinde hiçbir iz bırakılmaması oldukça şüpheliydi. Sanki birileri bu delilleri profesyonelce temizlemiş gibiydi. Şüpheler Thomas'ın bu cinayetin örtbas edilmesinde bir rolü olduğu yönünde. Acaba o eski cinayet gerçekten de onun elinden mi çıkmıştı? David'in ölümüne de karışmış olabilir veya David'in bir şeyleri ortaya çıkartmasını engellemiş olabilir miydi?
Cinayet soruşturmasında işler gittikçe karmaşıklaşıyor. Şimdi suçlu olup olmadığını anlamak için şüphelileri sorguluyoruz. Hangi şüpheliyi sorgulamak istersin? Sorgulamak istediğiniz şüphelinin sorgu videosuna sağ üstte çıkan butondan ulaşabilirsiniz. Unutma, dikkatli izle ki suçluyu bulmak için büyük bir adım atmış olalım. Kimi sorgulayacağınıza karar vermenizi bekliyorum. Seçim yaptığına göre videomuza devam edelim. Cinayet geride sadece bir yığın ipucu bırakıyor. Şüphelilerin her biri farklı eşyalarla suçlanıyor. Ama hangisi gerçekten suçlu? Şimdi her birinin cebinden çıkanlara bakalım. Mark. Cebinden bir ilaç kutusu, siyah bir eldiven ve eski bir kağıt parçası çıkıyor. Ama bu anahtar David'in odasına mı ait ya da başka birine mi? Otel sahibi. Kanlı bir peçete, eski bir not defteri ve bir kol düğmesi. Cinayetle ilişkili mi? Neden her zaman bu kadar dikkatli yakında öğreneceğiz. Otel çalışanı. Oteldeki bir anahtar, biraz garip bir ilaç kutusu ve David hakkında kişisel notlar. Neden bu kadar ilgilenmiş? Ve son olarak polis memuru. Bir cinayet dosyası içeren USB bellek, eski bir eldiven ve David'in yazdığı bir mektup. Ama nasıl oldu da bunlar onun cebinde? Her bir eşya bir soru işareti. Fakat gerçek katil kim? İpuçları her geçen saniye daha da karışıyor. Şimdi sır perdesi daha da derinleşecek. Peki şimdi şüphelilerimize cinayetten yarım saat önce neredeydiniz diye sorduğumuzda Mark elindeki şişeye boş gözlerle bakıyordu. Bu ilaç ona mı aitti yoksa başka bir şey için mi kullanmıştı? Silinmeye çalışılmış bir iz ama her leke kaybolmaz. Bu kimin kanıydı? Bir anahtar. Yanlış bir kapıyı mı açtı yoksa çoktan açılmış bir sırrı mı saklıyordu? Bir not, bir tehdit, bir uyarı. David'in yazdığı bu satırlar neden onun değil de polisin cebindeydi? Şimdi David'in öldürüldüğü odaya bir göz atalım. Burası David'in son anlarını geçirdiği oda. Şimdi her detay önem taşıyor. Ama gerçek ipuçları gözümüzün önünde mi yoksa gözden kaçan küçük detaylarda mı saklı? Cinayetin çözümü burada. Ancak bazı şeyler göründüğü gibi olmayabilir. Dikkatlice bakın. En küçük ayrıntı bile gerçeğe giden yolu açabilir. Bazen en küçük tesadüfler en büyük sırları açığa çıkarır. O gece otelin önünden geçen bir yabancı, arabasının lastiği aniden patladı. Aracından indi, tekerleğe baktı. Tam o sırada otelden gelen garip sesleri duydu. Fısıltılar, aceleyle kapanan bir kapı, belki bir gölge, belki sadece hayal gücü ama bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Bu tanık şimdi karşımızda.
O gece oradaydım. Lastiğimin patladığını fark ettim ve orada durmak zorunda kaldım. Bir boğuşma sesi geliyordu. Biri sen benim her şeyimi çaldın diyordu. Diğeri halledeceğiz. Sakin ol deyip bir anda büyük bir sessizlik oldu. Ben de korkuyla hemen orayı terk ettim.
Yavaş yavaş sonuca yaklaşıyoruz. Sanırım topladığımız tüm ipuçları yavaşça bir kişiyi işaret etmeye başlıyor. Şimdi suçlunun kim olduğuna karar vermeden son bir ipucu daha belirleyici olabilir. David'in telefonunu incelediğimizde karşımıza ilginç şeyler çıktı. Hadi görelim. Sağ üstten çıkan butona tıklayarak David'in telefon incelemesine ulaşabilirsiniz. Yorumlarda sonucunu belirttiyseniz hadi öğrenelim. Odada unutulmuş ya da düşürülmüş teki olmayan siyah bir eldiven ve iğne. Mark'ın üstünden çıkan teki olmayan siyah eldiven ve dozu aşıldığı takdirde bir insanı zehirleyerek öldürebilecek bir ilaç. Tanığın duyduğu her şeyimi çaldın cümlesi. Mark'ın David'in sevgilisini çalmış olması. Aralarındaki bağ ve düşmanlık. Şüpheli açıklamaları ve David'in Mark ile son konuşmaları. Her şey aslında Mark'ı işaret ediyordu. Ve Mark da artık yakalandığını anlayıp suçunu polise itiraf eder. David'in Mark'ı polise vereceğini duyan Mark delirir ve David'i durdurmak için ne gerekiyorsa yapacağını söyler. Zaten aralarındaki düşmanlık Mark David'in sevgilisini çaldığı zaman başlamıştı. Mark, David'i otele eski cinayeti araştırmaya gitmiş gibi göstermeye çalıştığı için oraya çağırmıştır. Çünkü bu şekilde oteldeki cinayeti işleyen kişinin öğrenilmemesi için David'i de öldürdüğünü düşünmelerini istedi ki şüpheleri kendinden uzak tutabilsin. Bu yüzden onunla otelde gizli bir görüşme yapmak için çağırır. David gittiğinde böyle bir şeyle karşılaşacağını hiç düşünmemişti. Fakat sonuç olarak bu cinayeti gizli tutmayı başaramadı ve sizlerin yardımıyla bir suçluyu daha tutuklamış olduk. Böylece bu gizemin de sonuna geldik. Eğer bu tarz gizemleri çözmeyi seviyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki esrarengiz olaylarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.